Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daimi birinci molar dişlerin çekimiyle ilgili bir literatürü paylaşmak istiyorum. Bu literatürümüz 2019 yılında Selçuk Dental Journal'da yayınlanmış olan bir derleme. Şimdi daimi birinci büyük azı dişlerinin çekimi birçok hekim için ciddi bir problem teşkil ediyor. Özellikle aşırı madde kayıplı ve uzun vadeli prognozunu iyi olmayan dişler için bazen çekmek durumunda kalabiliyoruz. Peki bunu hangi şartlarda ve en doğru şekilde nasıl yapabiliriz? Şimdi bunları konuşmak istiyorum. Birincisi, bu çekimler mandibuladan ya da maksilladan yapabiliriz. Mandibuladan yapmış olduğumuz 6 yaş çekimlerinde beklediğimiz şey 7 numaranın altının yerini alması. Ancak mandibulada bu durum daha başarısız. Neden? Maxilla'da ise tam tersi daha başarılı. Neden böyle? Çünkü 7 numaraların sorun aslında 7 numaraların çene kemiği içerisindeki pozisyonları ile ilgili. Mandibulada 7 numaralar daha meziyale açılıyken maxillada ise daha distale açılılar ve dolayısıyla mandibulada yatma, yani tipping dediğimiz oluşum daha sıklıkla rastlanabiliyor. Şimdi bunların peki ideal alınma zamanları ne zaman? Mandibulada klasik bir bilgi, 7 numaralı dişin bifurkasyon kalsifikasyonunun olmasıyla olduğu dönem tercih ediliyor ve bu da yaklaşık olarak 8-9 yaş dönemine denk geliyor. Tabi bununla beraber 20 yaş dişinin varlığı isteniyor daha doğru bir yerleşim için. Ancak bunun radyografide 8 yaşından önce görmeyeceğimizi hatırlamakta fayda var. Maxilla'da ise bunu yaş aralığının 8 ile 10,5 yaş aralığında olduğunu literatürler belirtiyorlar. Maxilla'da özel bir durum, klasiki ve bununla beraber yer darlığı vakası olan durumlarda 7'nin, yani 7 numaralı ikinci büyük azı dişinin sürmesine kadar beklenmesi ve bir kompansasyon çekilmesi yapılmasına gerek olmadığı yönünde bir literatür bilgisi paylaşılmış. Peki keser bölge üzerindeki etkileri nasıl bu çekimlerin? Mandibulada bakarsak keser bölgede çapraşıklık hızlı bir şekilde azalıyor ve keserler arasındaki overbite'da da bir artma gözleniyor. Maxilla'da ise buna nazaran çapraşıklığa etki çok çok daha az ve yine bu her ikisi için de geçerli, her iki çene için de 20 yaş gelişiminin hızlandığı yönünde bir literatür bilgisi var. Peki, Şimdi bunda hep karıştırdığımız kompansasyon ve balans çekimleri üzerine konuşalım. Kompansasyon biliyorsunuz alt ve üst diş arasında yapmış olduğumuz bir çekim şekli. Balans çekimi ise tam tersi karşıt ark ile karşılıklı olarak yapılan çekimler. Şimdi bu kompansasyon çekimi mandibulada ne şekilde gerçekleşiyor? Burada over erüpsiyon riski varsa aparey yapımı şeklinde biz bu over erüpsiyonu engelleyebiliriz eğer iki dişte de çekim indikasyonu yok ise. Tabii bu söylediğimiz ideal kapanış vakaları için geçerli. Maxilla'da ise hızlı bir şekilde ikinci büyük azının yani 7 numaranın mezialize olması ve 6 ile hızlı bir kontak kurabilmesi sayesinde kompansasyon çekimi çoğunlukla gerekmiyor. Peki balans çekimi nasıl? Burada anterior çapraşıklık varsa mandibulada mutlaka böyle bir çekim yaptığımızda orta hat kayması ile karşılaşıyoruz ve tabii ki bu da bunu şiddetlendiren tek taraflı çiğneme ile oluşan masseter hipertrofisi. Maxilla'da ise çapraşıklık var ise biz balans çekimi yapılması öneriliyor. Öbür türlü yapılmadan da yönetilebilir süreç. Peki total olarak bu 6 yaş dişlerinin erken çekiminin yaratabileceği komplikasyonlar neler? Bunlardan birincisi komşu dişlerde devrilme en sıklıkla karşımıza çıkabilecek komplikasyon. Karşıt dişte over erüpsiyon yine gözlememiz gereken bir durum. Orta hat kayması yine bir diğer problem. Tek taraflı çiğnemeye yol açması ve bir de o bölgede çekimin yapıldığı bölgedeki kemik kaybına bağlı periodontal sorunlar olarak görülüyor. Demek ki biz bu komplikasyonlara karşı bu vakaları mutlaka izlememiz lazım. Bir de zamanlaması için bir bilgi var literatürde. Önemli olanın dental yaşın, hastanın kronolojik yaşı değil, dental gelişim evresi olduğunu söylüyor literatür. Burada özellikle dikkat ettiğimizde 8 yaş ile 11,5 yaş aralığında yapılacak olan çekimlerin ideal bir şekilde kapanma ihtimali oldukça yüksekken 8 yaş altında %34 seviyesinde oldukça düştüğünü ve daha ileri yaşlarda da yine bu oranın 8-11,5 yaş aralığından daha düşük olduğunu araştırmacılar tespit etmişler. Bir diğer önemli konu ise şu: bu iş en ideal kapanışın sağlanmasıyla sonuçlanması hedefleniyor. Burada Bunu sağlayabilecek en önemli faktörün 7'nin mezial açısı olduğu söyleniyor literatürde. Ve bunun ne kadar uygun bir pozisyonda olursa kapanma bu kadar ideal bir şekilde gerçekleşiyor. Ve 20 yaş dişinin varlığı yine kapanışın ideal gerçekleşmesi için önemli. Ve bir de gelişim evresi. Gelişim evresinin de biraz daha geniş aralıkta bifurkasyon kalsifikasyonu ile kök gelişiminin yarısı arasında, yani kökün yarısına kadar ki oluşumu süreci içerisinde bu çekim yapıldığında ideal kapanışı sağlayabiliyoruz. Evet, peki erken çekersek ne olur? Erken çekecek olursak burada önemli bir konu var. Özellikle alt çenede ikinci küçük azı dişinin süt beşin bifurkasyonu yönünü kaybetmesi, yani açısının değişmesi ve burada distalize olma noktasında 6 yaş dişinin mezial kökü de bulunmadığı için bu yöne doğru bir sürme gerçekleşmesi olabiliyor. Bir diğer konu ise geç çekim. Geç çektiğimiz durumda da tahmin edeceğiniz üzere devrilme gerçekleşiyor ve burada özellikle süt 5 numaraların çekiminde de buna rastlıyoruz. Alt çenede özellikle. Alt çenede lingual kemik daha ince olduğu için ikinci premoların bu yönde bir devrilme diye neden olduğu biliniyor. Sonuç olarak şunu söylememiz lazım. 6 yaş dişlerinin özellikle Türkiye gibi aşırı harabiyet ve çürük durumuna rastlanan ülkelerde mecbur kalınarak çekimi artık günümüzde bir rutin bir tedavi şekli haline gelmeye başladı. Tabii ki ilk işimiz bu dişleri tedavi etmek ve ağızda tutmak, ama tutulamadığı durumda uygun vakalarda doğru tedavinin gerçekleştirilmesi hedefimiz olmalı. Ve bunu doğru bir şekilde yapabilmek için de bizim büyüme ve gelişimi iyi bilmemiz kesinlikle önemli. Ve bir diğer konuysa pedodontinin zaten olmazsa olmazı endikasyonu koyarken mutlaka hasta lehine çok yönlü bir değerlendirme yapmamız gerekiyor. Hepinize iyi günler dilerim.